Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölüm 2'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde hikayeye giriş yapmıştık ve başlangıç Pokemon'umuz Pompa'yı almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Ota 1'deyiz, ilerlemeye devam. Hedefimiz Accumula kasabası. Accumula kasabasında Profesör Juniper bizi bekliyor ve eminim ki bize söylemesi gereken önemli şeyler vardır. Ve yolculuğumuz sırasında tabii ki karşımıza vahşi Pokemon'lar çıkabilir. Çünkü henüz Zipel'imiz yok. Ama şimdilik onlarla savaşmayacağım. Pokemon'ları kasmak için oldukça erken. Onlardan alacağım XP benim dişimin kovuğuna yetmez. Ve burada bir ablamız var. Bu ablayla konuşmak oldukça önemli. Bize hem bir pot veriyor. Bu bizim ilk potumuz. Aynı zamanda Pokemon'ların HP'leri hakkında bize bilgiler veriyor. Eğer Pokemon'larımızın HP'leri düşerse bu potlar sayesinde Pokemon'larımızın HP'lerini tabii ki yenileyebiliyoruz. Her zaman Pokemon merkezi bulmak mümkün değil. Aynı zamanda potları savaşların ortasında da kullanabiliyoruz. O yüzden Pokemon serilerindeki en önemli itemlerden biri pottur, potlardır. Onları kullanmakta fayda var. Ve Sharon'la Bianca'yı gördük. Selam, sanırım yarışmanın sonuna geldik. Geçen bölümün sonunda bir yarışma yapalım demişlerdi. Sanırım karşılaştırma vakti geldi. Hangimiz daha çok Pokemon yakalamışız? Karşılaştıralım mı? Karşılaştıralım ama bunu kazanmamız mümkün değil. Ne? Sadece Oshawott mu? Sadece başka Pokemon yakalamazsan Oshawott'un yalnız kalmaz mı? Bence de kesinlikle kalır. O yüzden yakın zamanda takımımıza bir Pokemon katalım ki pompamız yalnız vakit geçirmesin. Telefonumuz çalıyor ve arayan Profesör Juniper. Bakalım Profesör Juniper bize ne söyleyecek? Şu an tam olarak Accumula kasabasının Pokemon merkezinin önündeyim. Size etrafı göstermek istiyorum. Acele edin hepiniz. Görüşürüz. Hoşçakal Profesör Juniper. Birazdan oraya geleceğiz. Hatta Bianca ve Sharon çoktan yola çıktılar. Tabii ki rival'larımız bizden her zaman gibi bir adım önde. Accumula kasabasına vardık ve Profesör Juniper'ı gördük. Dediği gibi Pokemon merkezinin tam önündeymiş. Beni takip et. Sana bir eğitmenin bilmesi gereken en önemli yeri göstereceğim. Bu bir Pokemon merkezi. İçeri adım atar atmaz kendini daha hissetmedin mi? Hadi tura başlayalım. Kesinlikle kendimi daha hissettim. Özellikle şu arkadaki kızılı gördükten sonra. Hemşire Joy, demek sen buradasın. Pokemon Black serisinde seni bulamayacağım diye çok ama çok korktum. Ama her zaman gibi benim yanımdasın. Bana yardım ediyorsun ve yeni tarzını çok beğendim. Bu tarz sana çok ama çok yakışmış. Her zamankinden daha güzel göründün gözüme. Profesör Juniper'ın söylediğine göre Pokemon merkezleri bir eğitmeni en iyi arkadaşıymış. Pokemon'larımızın durumlarını ücretsiz bir şekilde mükemmel hale getirebiliyormuşuz burada. Tabii ki bunların hepsini Hemşire Joy'a borçluyuz. Hemşire Joy olmasa bir Pokemon merkezi nedir ki? Bu da Pokemon merkezindeki bilgisayar sistemi oldukça faydalı. Eğer partimiz doluysa, yanımızda zaten 6 Pokemon varsa yakaladığımız Pokemon'lar otomatik olarak bu sisteme, bu ağa aktarılır. Aynı zamanda partimizde yanımızda taşımak istemediğimiz Pokemon'ları bu sisteme koyabiliyoruz ve onları istediğimiz zaman alabiliyoruz. Bu sistemi kimin yaptığını henüz bilmiyoruz. O yüzden Someone PC diye geçiyor. Bir gün belki o Someone'la, o biriyle tanışabilirmişiz Pokemon profesörümüz Juniper'a göre.
Burası da Pokemart. Kullanışlı itemleri buradan alabilirsin ve ihtiyacın olmayanları burada satabilirsin. Bu beyefendi her zaman seni güler yüzle karşılar. Ve sanırım Profesör Juniper yanımızdan ayrılıyor. Ve Striton şehrinde Fennel adında bir arkadaşı var. Onunla görüşürseniz <laughs> selam söyleyin dedi. Selamını iletiriz. Acaba ne alsam? Pot mu alsam, top mu alsam? Bence top değil, pot almalısın. Çünkü şimdiden Pokemon yakalamanın çok bir mantığı yok. Ve Profesör Juniper'ın verdiği 5 tane Poketopu ve yolda bulacağımız Poketopları bize yeter de artar şimdilik. Potlarımı aldım ve Pokemon merkezinden ayrılıyorum. Hey, plazada bir şeyler oluyor sanki. Hadi gidip bir bakalım. Ben de merak ettim. Acaba neler oluyor? Aa, Şirin de burada. Emre, bir saniyeliğine bakar mısın? Benim adım Ghetsis. Team Plazma'nın adına konuşuyorum. Bugün bayanlar ve baylar size Pokemon'ların kurtarılışı hakkında konuşacağım. Eminim ki birçoğunuz Pokemon ve insanların birer ortak olduğunu düşünüyor. Ama bu gerçekten doğru mu? Belki de bunu doğru kabul eden sadece biz insanlarızdır. Pokemon'lar eğitmenlerin bencil emirleri için birer araçtır. Onlar zorla bizim ortağımız olarak çalıştırılıyor. Aranızda bunların tamamen yanlış olduğunu söyleyebilecek biri var mı? Şimdi bayanlar ve baylar, Pokemon'lar ve insanlar birbirinden farklıdır. Pokemon'lar potansiyeli bilinmeyen varlıklardır. İnsanlar ise öğrenecekleri çok şey olan varlıklar. Peki bu mükemmel yaratıklar Pokemon'lar için bizim buradaki sorumluluğumuz nedir? Evet, bu doğru. Biz Pokemon'ları kurtarmalıyız. O zaman ve sadece o zaman biz insanlar ve Pokemon'lar tamamen eşit oluruz. Şimdi millet, sözlerim burada bitiyor. İlginiz için çok teşekkür ederim dedi. Ve nizami bir şekilde Ghetsis ve Team Plasma buradan ayrılıyor. Bu şekilde çok cool görünüyorlar. Tabii ki insanların kafası karışık. Pokemon'ları kurtarmak ne demek? Bu mümkün mü? Neyse ki bizim umurumuzda değil. Hikaye kaldığı yerden devam ediyor. Ben Sharon ve tanımadığımız bir yabancı burada. Bakalım bu tanımadığımız yabancı kimmiş? Senin Pokemon'un diyor ki: Hey, bekle bakalım, sen çok hızlı konuşuyorsun. Bu Pokemon'ların konuşması hakkında söylediğin şey tamamen saçmalık.
Evet, onlar konuşuyor. Siz ikiniz o zaman onları duyamıyorsunuz. Çok üzücü. Benim adım En.
Benim adım Sharon, bu da Emre. Biz Pokédex'i tamamlamak için yolculuğa çıktık ve benim amacım şampiyon olmak.
Pokédex ha? Bunu yapmak için birçok Pokemon'u Poketoplarına hapsedeceksin o zaman. Ben de bir eğitmenim ama merak etmeden duramıyorum. Pokemon'lar bu şekilde gerçekten mutlu mu? Pekala Emre. Tekrar Pokemon'ların sesini duymama izin ver.
Sanırım bu bir savaş daveti. Emre N'e karşı çok sinsice bir şekilde yanımıza yaklaştı ve Pokemon'ların sesini duymak istiyorum diye bizi savaşa sürükledi. Oldukça hazırlıksız yakaladı bizi ama hiç önemli değil. Kullandığı Pokemon Purrloin 7 level, bizim pompamız ise sadece 6 level. Level avantajı kesinlikle 10'da ama bakalım bu savaşı kim kazanacak? Ne de olsa biz de bu savaşa aslında yeterince hazırız. Sadece N bunu bilmiyor. İlk saldırıyı biz yaptık. O durum hareketi kullandı ama çok az vurduk çünkü bizim atağımızı Growl hareketiyle düşürdü ve şimdi başladı saldırmaya. Kritik vurursak avantajı kesinlikle biz alırız. HP avantajı şu an bizde. Eğer bu şekilde ilerlersek savaşı kesinlikle biz kazanacağız ve ama onun bizden hızlı olması beni açıkçası korkutuyor. Son anda bir kritik vurup bizi yerin dibine sokabilir ama şimdilik iyi idare ediyoruz. Umarım kritik vurup bu savaşı erkenden bitirebiliriz. Çünkü bu ilk savaşlar, özel hareketlerin olmadığı savaşlar bazen çok sıkıcı olabiliyor. Bam güm taktik maktik yok savaşları bunlar. Herkes birbirine olan gücüyle vuruyor. Tırmalayarak, kafa atarak. Ama savaşın galibini tabii ki hayır, yenmeye yetmedi. Bir sonraki saldırısında kesinlikle 5 HP vuracak. O yüzden Pokemon'uma pot basmak zorundayım eğer bu savaşı kazanmak istiyorsam. Savaşı kazanmak çok önemli değil ama Pokemon'ları yendiğimiz zaman aldığımız XP, özellikle eğitmenlerden gelen XP'ler oldukça paha biçilmez. Bu XP'leri kaybetmemek lazım. Ben de bu XP'yi kaçırmak istemediğim için burada kaybetmeyi göze alamam. Çünkü çok iyi XP alacağız. Pokemon'umuzun 7 belki de 8 level olmasını sağlayacak. O yüzden bu savaşı kazanmak istiyoruz ve bir sonraki saldırıyla bu savaşı kazanıyoruz. 131 XP oyunun bu seviyesinde mükemmel bir XP ve bizi 7 level yapmaya yetti. 2 atak aldık ve diğer statlarımız birer arttı. 7 level olduğumuz için de ilk tür saldırısını öğrenmiş olduk. Artık su tipi bir saldırı ihtiyacımız var. Hatta aldığımız XP bizi 8 level yapmaya bile yetti. Artık Pokemon'umuz çok daha güçlü. Stat artışları hiç fena değil. Oyunun bu seviyelerinde aldığımız 1-2 level gerçekten ama gerçekten çok önemli.
Pokemon'lar Poketoplarında kaldığı sürece hiçbir zaman mükemmel varlıklar olamayacaklar. Bu yüzden dünyayı değiştirmek zorundayım. Çünkü ben Pokemon'ları seviyorum. Onlar benim arkadaşlarım.
Dedi ve gitti N. Hoşça kal N. Garip çocuk, sana kesinlikle katılıyorum. Ve Sharon salon liderlerini yenmeye çalışacakmış. Her salon liderlerini yenmek güçlenmenin en iyi yoluymuş bir eğitmen için. Tamam, o zaman biz de öyle yapalım. Biz de salonlara meydan okuyalım. Ama ilk önce şuradan bir çıkalım bakalım. Manzaranın güzelliğine bak. Ve arkada iki tane item görüyoruz. Onları da mutlaka alalım.
Accumula kasabasında yapabileceğimiz çok bir şey yok. İtem vesaire çok fazla bir şey toplayamıyoruz. Ama bu evde bizi bekleyen bir amca ve amcanın elinde bir item var. Maceramıza yeni başladığımız için bize bir item verecek. O item de bir Poke topu. Poke topu sayesinde Pokemon'ları yakalayabiliyormuşuz. Faydalı bir bilgi bizim içimize oldukça yarayacaktır. Şimdi Accumula kasabasını terk edebiliriz. Burada yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Ve nereye varıyoruz? Tabii ki Rota 2'ye. Ve Rota 2'ye varır varmaz bizim telefonumuz çalıyor. Bakalım bu sefer arayan kimmiş? Aa, annemiz. Her şey nasıl gidiyor? Sen ve Pokemon'un iyi anlaşıyor musunuz? Ve yolculuğunuz eğlenceli geçiyor mu? Seninle konuşmam gerekiyor. O yüzden seni aradım ama şimdilik kapatıyorum. Ve arkamızdan geliyor. Annemiz zaten dibimizdeymiş. Bize yetişmek için bizi aramış. Ve bize bir item getirmiş. Running Shoes, koşu ayakkabıları bu oyundaki en iyi itemlerden biridir. Tabii ki Repel'den sonra Repel kesinlikle bu oyundaki en iyi item. Ve artık koşu ayakkabılarımız olduğuna göre çok daha hızlı hareket edebiliriz. Ama çimenlerde koşmamakta fayda var. Eğer çimenlerde koşarsak vahşi Pokemon'ların dikkatini çekebiliriz. Ve gerçekten çok hızlıyız. Şuna baksanıza. Pokemon Black'i seri yapan noktalardan biri de bu hareket hızı. Movement'lar gerçekten çok seri. Hem yürüyüş hızı hem de koşu hızı. Karşımıza bir vahşi Pokemon çıktı. Ve normal tip Pokemon'ların dışında karşımıza çıkabilecek ilk Pokemon herhalde Purrloin olacaktır. Dark tipi bir Pokemon. Ama dediğim gibi Pokemon'ları kasmak için çok erken. Şimdilik vahşi Pokemon'larla savaşmıyoruz. Bir pot buldum ve Pokemon Black serisinde karakterimiz bir item bulduğu zaman bize bakıp bir poz veriyor her seferinde. Hani bunu buldum der gibi. Bu da oldukça hoş olmuş. Benim sevdiğim noktalardan biri. Ve karşımıza tam 7 level bir Patrat çıkıyor. Bu sefer karşımıza çıkan vahşi Pokemon'un leveli oldukça yüksek. Bence onu yenmekte fayda var. Biraz XP toplayalım. Bizi 9 level yapmaya kesinlikle yetmeyecektir. Ama en azından level atlamaya bir adım daha yaklaşacağız. Onu yendikten sonra ve onu 3 hamlede yenebiliyoruz ama HP'mizin de canını okudu. Bu savaş yüzünden Pokemon'umuza pot basmak zorunda kalacağız. Patrat'i yendik. Yolculuğumuza devam edebiliriz. Aa, neredeyse 9 level oluyorduk. Hiç fena değil verdiği XP. Hadi şu vahşi çimenlerden bir an önce çıkalım diyeceğim ama Pokemon Black serisinde çimenlerden çok sık vahşi Pokemon çıkabiliyor. Bu oyunun başında Repel bulamadığımız kısımlarda oldukça zorlayıcı, boğucu olabiliyor. Ama Repel bulduktan sonra da eğer işimiz oldukça rahatlıyor ve vahşi Pokemon'larda Pokemon kasmak istersek oldukça fazla Pokemon bulabiliyoruz. Şimdi karşımızda bir eğitmen var ama onunla savaşmadan önce tabii ki pot basmayı unutmuyoruz. Çünkü Pokemon'umuzun durumu oldukça kötü.
HP fullledik. Aynı zamanda ben bu pot çantasını kısa yola koymak istiyorum. Böylece pot çantasına çok daha hızlı bir şekilde varabilirim. Kısa yol tuşunu kullanarak. Back Medicine diyoruz ve direkt pot çantasına varıyoruz. Normal şekilde ulaşmaktan kesinlikle daha hızlı. Ne de olsa adı üstünde kısa yol. Şimdi burada bir savaş bizi bekliyor. Bu dışarıdaki önemli karakterlerin dışında yolda karşılaşacağımız ilk savaş olsa gerek ve savaşımız başlıyor. Ve ilk rakibimizi kolayca yendik. Biraz şanslıydık, kritik vurduk. Onu yenmek çok uzun sürmedi. Oshawott'un su saldırısını en başa koymak istiyorum. Böyle savaşlarda çok daha hızlı bir şekilde saldırımı kullanabilirim. 40 atak power'lık su tipi özel tip bir saldırı. Ve 100 accuracy var. Oldukça güzel. Ve burada bir eğitmen daha. Onunla da savaşacağız. Oyunun bu seviyelerinde bulabildiğimiz her eğitmenle savaşalım ki Pokemon'umuz hızlıca level atlasın. Ve ikinci savaşımız başlıyor. Yol bu kısımdan tıkalı, o yüzden çimlenlerden gitmek zorundayız. Umarım vahşi Pokemon'la karşılaşmayız diyecektim ki tam o sırada karşımıza bir vahşi Pokemon çıktı. Ama hiç önemli değil. Onu atlatabiliriz. Merhaba Lillipup. Hoşçakal Lillipup. Ve bir eğitmen daha. Savaş başlasın. Katla geçebileceğimiz bir yer var ama henüz katımız yok. O yüzden o yolda ilerleyemeyiz. Sanırım burada arka bölümde, tamam, balkondan gördüğümüz itemler burada. Onları toplayabiliriz. Bakalım neymiş? Bir pot ve bir Pokeball. Bıp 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 bıp. Oh, Emre merhaba. Aa, sanırım Bianca'ya yakalandık. Umarım bu iyi işarettir. Hayır, değilmiş. Hey dinle, hadi Pokemon savaşı yapalım. Lütfen lütfen, yeni Pokemon yakaladım, azıcık güçlendi.
O zaman Bianca'yı kırmıyoruz. Emre Bianca'ya karşı her bölümde sanırım bir rival'ımızla karşılaşacağız ve savaşacağız. Öyle görünüyor. Ve bu bölümde Sharon'la değil Bianca ile karşılaştık. Eminim ki Sharon'la da yakın zamanda savaşmak için karşılaşacağız. Bir Pokemon'u daha olmuş. O da Lillipup. Tam 6 level, azıcık güçlendiğini söylüyor. Bence hiç fena değil. Ama iki Pokemon'u aynı anda kasmaya çalıştığı için Pokemon'ların levelleri tabii ki benimkinden bir tık da olsa geri kalmış. Oyun başlarında tek Pokemon'la ilerlemenin faydalarından biri. Sadece tek Pokemon'u kasıyorsunuz. Bütün XP'leri tek Pokemon topluyor. Böylece çok daha yüksek levellerde olabiliyorsunuz. Bu da savaşlarda size avantaj sağlıyor. Tabii ki az Pokemon'un verdiği bir dezavantaj da var. O da yeterince türe sahip olmamak. Her zaman rakibinizin karşısına avantajlı tür koyamıyorsunuz. Ama Bianca'nın Pokemon'u ateş tipi. Biz burada avantajlı türüz. Maalesef. Tabii ki büyük ihtimalle süper efektif bir saldırıyla tek atacağız mı diyecektim ama tek atmaya yetmedi. Azıcık bir HP kaldı. Onu da bir saldırıyla tackle'la halledebiliriz. Ama Bianca pot kullandı. Hiç beklemiyorduk. Bianca pot kullanmayı öğrenmiş. Su saldırısıyla saldırsaydık büyük ihtimalle bu round maç bitmişti ama hiç önemli değil. Geç olsun güç olmasın. Şimdi maçı bitirmiş olduk süper efektif bir saldırıyla. Böylece Bianca'yı da yendik ve başlangıç Pokemon'u hiç XP vermiyor. Rival'larımızın başlangıç Pokemon'ları doğru düzgün XP vermiyor. Sadece 40 XP aldık onu yendiğimiz zaman. Bu da hiçbir şey değil gerçekten. Yolda gördüğümüz 4 level bir tane vahşi Pokemon'a denk bir XP. Gerçekten çok kötü. Ve nereye geldik? Striaton şehrine şimdiden vardık ama bölümümüzün sonuna geldik. Striaton şehrini bir sonraki bölümde tamamen gezip buradan ayrılabiliriz. Onu tamamlayabiliriz. Evet, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.